Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu e, Binance borsasında Toko adlı coin'in ön satışı var ve biz bu ön satışa katılacağız. Bu ön satışı nasıl yapabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan bir Launchpad kısmını açıyoruz. Launchpad kısmında arkadaşlar detaylarını sizlere tek tek göstereceğim. Ee, şimdi şu şekilde arkadaşlar alım yapabilmemiz için bizim hesabımızda B N B olması lazım ekstradan. Gördüğünüz üzere açıldı. Ee, üç saat elli dakika daha var. Ben bunu direkt sisteme yükleyeceğim ki sizler de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu arada hala e, bu borsalara üye değilseniz aşağıdan vereceğim linklerden e, üye olabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar bizim burada alım yapabilmemiz için bizim spot bakiyemizde B N B olması gerekiyor. E, bildiğiniz üzere biz daha önceden e, B N B'lerimizi e, burada stake etmiştik Alice Coin için. Şimdi ben bunları buradan bir çekeceğim alım yapabilmek adına. Sonrasında arkadaşlar hemen bak şu kısımdan e, paraya çevir diyorsunuz. Eğer sizin artık diğer e, kilitleme sistemlerindeyse arkadaşlar şuradan paraya çevir diyorum. Şurada gördüğünüz üzere benim e, sıfır nokta dört var. Ben bunun sıfır nokta üçünü bir çekmek istiyorum. Neyse max diyelim, paraya çevir diyorum. Şuradan e, Alice'in de ödüllerini al diyorum. Bütün Alice'ye hesabıma aktarsın. Tamam, gördüğünüz üzere bütün e, bakiyeyi şu an e, spot hesabıma çekmiş olarak bulunuyorum. Hemen şuradan arkadaşlar e, Launchpad kısmına geri dönelim. E, şu sol üstten e, Launchpad kısmını geri açıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Toko Kripto'nun e, katılımı için üstüne bir defa tıklıyorum. Bu arada alımlar sadece B N B ile yapılıyor. O yüzden e, hesabınızda B N B olduğundan emin olun arkadaşlar. Hemen şuradan şu kısmı açtıktan sonra şuradan B N B taahhüt et diyorsunuz. Burada arkadaşlar e, benim elimdeki maksimum e, B N B miktarı bu olduğu için sadece bu kadarını yapabiliyorum. E, sizlere bahsettiğim e, sözleşme burası oluyordu arkadaşlar. E, şuradan e, yan sekmede açıp detaylarına bakabilirsiniz. Sözleşmede bizi her nedense buraya attı. E, neyse dediğim gibi ön satışa katılımda e, böyle bir şuradaki okudum ve onaylıyorum alım sözleşmesini e, işaretlediğinizden emin olun. Burada almak istediğiniz miktarı yazın. Ben sıfır nokta üç B N B'lik bir e, alım yapmak istiyorum diyorum. Şimdi taahhüt et diyorum.
Şuradan max diyelim. Şimdi taahhüt et diyelim. Şimdi arkadaşlar e, başarılı bir şekilde taahhüt edildikten sonra B N B varlıklarınız geçici olarak kilitlenecek ve nihai token e, dağıtımına kadar geri alınamayacaktır. E, bu noktada kalan B N B'ler otomatik olarak spot e, cüzdanınıza geri aktarılacaktır. Şimdi şurada şöyle bir nokta var. E, şunu değinmek istiyorum. Biz bunun daha önce Telegram'dan e, konuşmasını yapmıştık. Bir arkadaşımız daha önce Alice Coin'de e, açık arttırma sistemi olduğunu bizlere belirtmişti. Şu şekilde. Açık arttırma sisteminde arkadaşlar ne kadar çok alım yapılırsa B N B'nin fiyatının da e, pardon T K O adlı coin'in fiyatının da o kadar yükseldiğini bizlere belirtmişti. Bildiğiniz üzere bu e, coin'in fiyatı şu an on sent. Yalnız eğer o arkadaşımızın teorisi doğruysa buna katılım fazla oldukça bu on centlik fiyat da artıyormuş. E, biz biraz tartıştık. Ben bunun içeriğini bayağı araştırdım. Öyle bir e, madde bulamamıştım. Ondan sonra arkadaşlar biz biraz bunu konuştuk. O da e, bayağı bir araştırmadan sonra iki üç saat kadar sonra da bir e, mail attı bizlere arkadaşlar. E, araştırmalar sonrasında. E, bunda öyle bir etken olmadığını söyledi. Yani ne kadar katılım olursa olsun e, katılımcı sayısına göre sadece bize verilecek bir bir miktar düşecek, fiyatında bir yükselme olmayacak e, diye bir e, kanaate vardık en sonunda. Ortak bir fikri diyelim. Ama tabii bundan yüzde yüz emin değilim. E, dediğim gibi ben de o yüzden zaten ufak miktarlarla e, giriyorum, o yüzden sıfır nokta beş B N B ile yüz elli iki yüz dolar civarında bir şey. E, bunun daha önce Twitter ve Telegram'dan bilgilendirmesini yapmıştım. O yüzden e, bizleri oralardan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hemen şuradan taahhüt et diyorum. Taahhüt et dedikten sonra arkadaşlar e, tamamdır. Kilitlendi. Şimdi bu kısımda da gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın burada taahhüt ettiğiniz B N B miktarını görebiliyorsanız artık ne kadar e, alım için içeriye kilitlediyseniz buradan e, miktarını görebileceksiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar e, şu dört saatlik ön satışın bitmesini beklemek. Onun da hemen ardından arkadaşlar iki saat miydi ne? iki saat sonrasında da herkese dağıtılacak e, token miktarı belirleniyor ve ondan sonra ön satış açılacak. O kısımdan sonra da arkadaşlar biz bu tokenleri elimizden çıkarabileceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz lütfen kanala abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.